Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bir iki hafta önce bir kuş almıştık. Şimdi onunla oynayacağız. Böyle ipi kemirmeyi, biz şunları da kemirmeyi çok seviyoruz. Başka bir videoda kağıtlara isim yazacağız. Sonra kuş da seçecek o ismi artık. Adı öyle olacak. Şimdi biz ona limon diyoruz ama ismini seçti ismi söyleyeceğiz. Eskiden ısırmıyordu ama artık böyle ısırmaya başladı. Dur. Neredeydi o ip? Limon gel. Gel gel gel. Dur sen ver hele. Dur. Şimdi kardeş. Bir kere ona parmağımla yem verdi, beni çok ısırdı. Hadi ver.
Hadi.
Hayır, ben vermeyeceğim. Gidiyor. Gidiyor gidiyor. Limon burada burada burada. Onu bırak limon. Heh, gel ikisine gel. Geldi bebeğim. Hepsini döktü.
Uma. La aşağı.